Herkese merhaba, Clinic Athletic YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben spor fizyoterapisti Melike Aras. Bugün sizlerle kronik pelvik ağrı hakkında konuşacağız. Kronik pelvik ağrı, kadın ve erkek bireylerdeki pelvisle bağlantılı yapılarda hissettiği kanserle ilgili olmayan ağrı olarak tanımlanmaktadır. 6 ay ve daha uzun süredir devam eden pelvis ağrısı vücudun farklı bölgelerinde lokalize ağrılar oluşturmaktadır. Bu ağrılar genel olarak pelvisle bağlantılı kalça kaslarında, abdominal kaslarda, kasık bölgesinde ve rektumda yayılım göstermektedir. Kronik pelvik ağrının fizyopatolojisine baktığımızda tam olarak aydınlatılmadığını görmekteyiz. Bunun nedeni ise pelvik bölgedeki çok sayıdaki organın bulunmasıdır. Pelvik ağrı kadın ve erkek bireylerde farklı durumlarla da ortaya çıkmaktadır. Örnek verecek olursak kadınlardaki çikolata kisti olarak bilinen endometriozis durumlarında, cerrahi sonrası oluşan karın içi yapışıklarda görebilmekteyiz. Pelvik ağrıda pelvik taban kaslarının spazma girmesiyle birlikte ürojinekolojik hatta bağırsak disfonksiyonları da oluşmaktadır. Ürojinekolojik şikayetlerde idrar yapmada ve mesane ile ilgili problemler, cinsel ilişkide ağrı ve adet düzensizlikleri örnek verilebilir. Bağırsak disfonksiyonlarında ise pelvik taban kas spazmına bağlı olarak dışkılama bozuklukları görülür. Pelvik ağrısı olan kişilerin günlük yaşantılarına baktığımızda zamanla oluşan düzensiz uyku, iştah bozuklukları, sindirim sistemi problemleri kişinin yaşam kalitesini ciddi anlamlarda azaltmaktadır. Pelvik ağrı tedavisinde kişiye özel olarak oluşturulan fizik tedavi programında çeşitli uygulamalar yapmaktayız ve kalça çevresindeki yumuşak dokulara uyguladığımız miyofasyal teknikler, gevşeme egzersizleri, biofeedback eşlikli pelvik taban kas eğitimi ve postürel egzersizler yer almaktadır. Bugün sizlere pelvik ağrıda uygulayabileceğiniz 3 egzersiz göstereceğiz. İlk egzersizimiz kolon masajı. Gastrointestinal hareketliliği sağlamak için evde yapabilirsiniz. Sağ alt karın köşesinden başlayarak daireler çiziyoruz. Basıncım hiç değişmiyor. Kaburgalarımın altına kadar devam ettim. Sol kısma geldiğimde yine basıncımı değişmeden sol alt kısımda bitirdim. Bunu 4 tur şekilde yapabilirsiniz. Göğüs ve kasık kısmına denk gelecek şekilde yastık yerleştiriyoruz. Nefes alıp vermemizi kontrol etmemiz gerekiyor. Derin bir nefes alıp karnımızın şiştiğini hissettiğimizde nefesi verirken topuklarımızın üzerine oturuyoruz.
Üçüncü egzersizimizde sırt üstü pozisyondayız. Dizlerimizi kendimize doğru çekerek 90 dereceye getiriyoruz. Ayak tabanlarımızı birleştirdiğimizde kasık ağrımız olmuyorsa ellerimizle her iki bacağımızın diz kenarlarından tutup burada nefes alıp veriyoruz. Egzersizlerimiz bu şekildeydi. Daha fazla bilgi almak için Clinic Athletic'e başvurabilirsiniz.